Merhaba arkadaşlar. Konu bitirme kampı çarpanlar ve asal çarpanlarda soru 4'te devam ediyoruz. Kaan yalnızca 3 ve 5 rakamlarını çarparak 3 basamaklı 4KL sayısını elde ediyormuş. Yani 4KL sayısı demek 400'de başlayan 3 ve 5'in kuvvetlerinin çarpımı olan sayıyı bulacağım. Onun için öncelikli olarak 3'ün kuvvetlerini yazalım. 3 olabilir, 9, 27, 81, 243 diye gider. 400 olacağı için çok büyük almaya gerek yok. 5'in kuvvetlerini yazalım. 5, 25, 125, 625 almaya gerek yok. Çünkü 400'den büyük bir çarpan olmuş olacak. Bunların içinden hangi ikisinin çarpımı 400'de başlar? Aslında onu bulmuş olacağız. 3 ile 5 yapmaz. 3 ile 25 yapmaz. 3 ile 125, 375 yapar. Bu da olmaz. 9 kere 5, 45. Bu da değil. 9 kere 25, 225. Bu da değil. 27 çarpı 25, 600 küsur yapar. Ancak 5 çarpı 8, 81 sayısı. 400'ü gördüğüm için buradan. Demek ki çarpanların bir tanesi 81, bir tanesi de 5 olursa bu sayımız 405 olur. Demek ki K sayısı 0, L de 5'tir. K artı L de 5 yapmış olur. Doğru cevap A seçeneği.